Merhaba, ben Bengü. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakikada hazırlayabileceğiniz çok pratik ve herkesin tarifini isteyeceği bir çay kurabiyesi tarifi veriyorum. Bu lezzetli kurabiyelerin yapımına başlayalım dilerseniz. İlk olarak derin bir kaba yüz yirmi beş gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ koyalım. Bu malzemelerin üzerine bir adet yumurta kıralım. Yarım su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya ve yarım paket kabartma tozu ekleyelim. Bu malzemelerin üzerine üç su bardağı un ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşakça bir hamur yoğuralım. Kurabiye hamurundan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayalım. Yağlı kağıt serdiğimiz büyük boy fırın tepsisine dizelim.
Fırın tepsisine dizdiğimiz kurabiyelerin üzerine bir çatal yardımıyla bastıralım. Kurabiyelerimizi yüz yetmiş beş dereceye ayarlanmış fırında on iki ila on beş dakika pişirelim. Kurabiyelerimiz pişti. Bu güzel kurabiyeleri iki haftaya kadar ağzı kapalı bir kavanozda saklayabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.